Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Sevgili Cumhuriyetçi kardeşlerim, omuz omuza olacağımız günleri sabırsızlıkla beklediğim can dostlarım. Cumhuriyet, içinde halkı da barındıran bir sözcüktür. Halk varsa cumhuriyet vardır. Şu anda cumhuriyet sizsiniz. Şu anda sizlerden bir söz istiyorum. Cumhuriyetin 100. yılı buradaki ruhun olacak. Söz mü? Bu satırları yazarken içimde gökyüzüne sığmayacak bir heyecan ve gelecek duygusu var. Hep birlikte zafer türküleri söyleyeceğimiz günlerin özlemiyle 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Mustafa Balbay.
Yüz binleri yürütmeye devam ediyoruz. 29 Ekim'de Türkiye'nin kalbi Ankara'da seferberlik yürüyüşünde buluşalım. Türkiye Gençlik Birliği.